Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde vektörleri işleyeceğiz. Bizim vektör dediğimiz şey aslında yönlendirilmiş doğru parçasıdır. Bir başlangıç noktası ve bir bitiş noktası olan bir yön ve doğrultu gösteren şeylere biz vektörler diyoruz. Vektörleri semboller üzerinden ok işaretleriyle gösteririz. Örneğin bir hızı ifade edecek olursak eğer, hızı biz V harfiyle ifade ediyoruz. Bunun üzerine vektörel bir büyüklük olduğu için bir ok ya da bir şapka şeklinde vektör olduğunu ifade edebiliriz. Buradaki ok ve şapka farklı kitaplarda e, her ikisi de kullanılmaktadır. Ancak genelde biz okla göstermeyi vektörleri tercih ederiz. Burada vektörü A harfiyle gösterdiğimizde aslında A bizim ivme değerimizdir. Ve ivme vektörel olduğu için bir ok işaretiyle bunu belirtiriz. Bir de bizim bileşke vektörlerimiz var. Bileşke vektörü de büyük R harfiyle gösteriyoruz. Bu birden fazla vektörün bileşkesi, yani toplamı olduğu anlamına gelir. Bunu da bileşke vektör diye yazmış oluruz. Bir doğru parçası üzerinde vektörleri gösterelim bu sefer. Bir vektörümüz var. Bu vektörün büyüklüğüne ben R kadar diyeyim. Bunun vektör olduğunu göstermek için üzerine bir ok işareti çiziyorum. Bu vektörün büyüklüğü, yani şiddeti arkadaşlar beş birim olarak ifade edilmiş. Bu vektörün başlangıç noktası aslında vektörü çizmeye başladığımız nokta, yani A noktası şeklinde ifade edebiliriz. Bu vektörün yönü arkadaşlar artı x yönünde olduğunu görüyoruz. Bunu nereden anlıyoruz? Şuradaki okun ucu hangi yönü gösteriyorsa arkadaşlar vektörümüz o yöndedir. Bu vektörün doğrultusuna baktığımızda x doğrultusunda olduğunu görüyoruz. Biliyorsunuz ki yön artı x ya da eksi x olarak ifade edilirken doğrultu buradaki koordinat sistemindeki x doğrultusu, y doğrultusu ya da z doğrultusu olabilir. O zaman bizim doğrultumuz arkadaşlar x doğrultusu. Bizim vektörümüzün beş birimlik olan R vektörün yönüne bakıyoruz. Yönümüz arkadaşlar x yönünde, artı x yönünde.
Başlangıç noktamıza baktığımız zaman A noktası bizim başlangıç noktamız. Şiddeti ya da uzunluğu arkadaşlar nedir bunun? beş birim olarak ifade edebiliriz. Eşit vektörlere bakalım bir de. Şiddetleri ve yönleri aynı olan vektörlerdir. Örneğin K vektörü ve M vektörünü inceleyelim. Her ikisi de arkadaşlar iki birim büyüklüğünde ve her ikisi de şöyle çizecek olursak artı x yönünde. Bu taraf eksi x, üst kısmı artı y, alt kısmı da eksi y olarak ifade edecek olursak K ve M vektörleri her ikisi de artı x yönünü gösteriyor ve büyüklükleri iki birim. Bu nedenle arkadaşlar biz bu vektörlere eşit vektörler diyoruz. Örnek olarak şöyle bir şey de gösterelim. Şu vektöre de x vektörü diyelim. Bakın bu vektör de aslında iki birim büyüklüğünde ama bu vektörümüz arkadaşlar eksi x yönünde olduğu için eşit vektör olarak sayamayız. Ancak şöyle bir şey yapabiliriz. Biz x vektörünün başına eksiyi koyarsak eğer bu durumda ne olacaktır? X vektörünün zıt yönlüsünü, başında eksi olduğu için zıt yönlüsünü al diyor. Yani aslında M vektöre ya da K vektöre eşit olacağını bu durumda söyleyebiliriz. Zıt vektörlere bakalım bir de. Yine bize yanda üç tane vektör vermiş buradaki örnekte gösterebilmemiz için. Şiddetleri aynı, yönleri ters olan vektörlerdir diyor. Şimdi şuradaki şiddete baktığımız zaman biz bunları birim kareler olarak kabul edersek ve her birine bir birim büyüklüğünde, bir birim şiddetinde dersek eğer X, Z ve Y vektörlerine şurada oluşan üçgeni dikkat edecek olursanız iki birim, iki birim, o zaman bunun büyüklüğü iki kök iki birim olarak ifade edilebilir. X vektörüyle Z vektörüne dikkat edelim. Her ikisinin de arkadaşlar doğrultuları aynı ancak yönleri tam olarak birbirine ters. Bir tanesi hemen şöyle yazalım. Burası kuzey yönü, güney yönü, batı yönü ve doğu yönü şeklinde ifade edersek her ikisi de kuzeydoğu, güneybatı doğrultusunda ama X vektörü kuzeydoğuya doğru bakarken Z vektörü ise güney batıya doğru bakıyor. Tam olarak birbirlerine zıt. Büyüklüklerine baktığımız zaman her ikisi de iki kök iki birim olduğunu görüyoruz tam köşelerden geçtiği için. Biz bunlara da şiddetleri aynı ve yönleri ters olduğu için zıt vektörler diyoruz arkadaşlar. Bu bölümde vektörlerin temel kavramlarını inceledik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.